Kur'an-ı Kerim'de ilk başlangıç "İkra bismi rabbikellezî halak" olarak başlıyor. Rabbin adıyla oku. Demek ki zahiri bilgiler yanında, zihni bilgiler yanında kalbi bilgiler de mesafe kalacak. İnsan her gördüğü, yani neye baksa, bir ilkbaharı gördüğü zaman bir yaratılışı hatırlayacak. Bir sonbaharı gördüğü zaman bir ölüm halini, bütün ağaçların bir odun haline gelmesi. Cenab-ı Hak her mevsimde ayrı ayrı verdiği nimetler, saadeti temin etmek için bu nimetlere teşekkür edilecek. En büyük teşekkür Resulullah Efendimize ümmet olmamızdır. Onun için bol bol salavat-ı şerife teklif ediliyor. Cenab-ı Hak, Allah ve melekler salat eder. Siz de salat edin, tam bir teslimiyetle selam verin buyuruluyor. Onun üsve-i hasene, örnek şahsiyeti Efendimiz nasip alabilmek için Allah'a kavuşmayı umanlar, yani hayatımızı Allah rızasının üzerine istikametlendirenler, ahireti unutmayanlar, daima bir hesabı vereceğini zerrelerin idrak halinde olanlar, Cenab-ı Hak çok çok zikredenler için Resulullah üsve-i hasenedir buyuruluyor. Velhasıl Cenab-ı Hak inşallah Kur'an ve sünnetle feyziyle dolu dolu bir ömür cümlemize ihsan eylesin. İkinci emir, yine ikinci bir ikra geliyor. Allah kerem sahibidir buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın keremini düşünme. Yine benzer ikramını düşünme. Cenab-ı Hak bizi Kur'an lütfetti. En büyük peygamber ihsan etti, ikram etti. Bunlar hepsi meccanen. Demek bunun bir bedelini ödeyebilmek, sümme letüs'elünne yevmeizin anin naim, o gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksınız buyuruluyor. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın keremini okuyabilmek. Bütün mahlukat insana çalışıyor. Bir takım hayvan insana çalışıyor. Diğer taraftan kuşlar vesaire güzel silüetler Cenab-ı Hakk'ın bir El-Musavvir sıfatını bize telkin ediyor. Yılanlar, akrepler, çıyanlar bir kabrin yahut ahiretin bir zor anlarını bize hatırlatıyor. Velhâsıl Cenab-ı Hak şu mektebi âlemler ne halk etmişse insanın selameti için halk etti. Sen Allah'ın keremini oku buyuruyor. Üçüncü bir ikra geliyor. İkra kitabek. O günde bütün